Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ES'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ES'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. 3. bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde herhalde açalım kilidini bu arada. Bu bölümde herhalde şey yapacağız. Şu kurttan kaçacağız abi. Bu şeytan cama karanlık koridorda kalıyor. Çiğ etli rüşvet ver. Okumama izin vermiyor. Ya da onun yemeği olmaya hazırlan. Çiğ etli rüşvet mi ver? Normal modda oynayalım ya. Oynayalım bakalım. Ha, buraları açabiliyoruz. İyiymiş. Ne oluyor lan? Canavar dedi, kurt gibi bir şey herhalde. Bizi bu sefer kurt mu kovalıyor abi? <laughs> Çok güzel. Bayağı bulduk lan. Ne oluyor lan? Yemek verdim bu arada ben ona. Yemek verdim ya abi gayet de. Ne oldu ya orada anlamadım ben. Yemek vermiştim halbuki ben ona. Hızlı davranacağız abi.
A apple, A, A, apple, B is ball,
Hızlı davranmamız gerekiyor anlaşılan.
C is cat, K, K, cat.
Çok iyi. Geliyor mu? Korkuyorum abi. Korkuyorum. Yırttık. Burada hiçbir şey yok. Aşağı inelim.
Kurtulduk. Tamam. Burada hiçbir şey yok. Üst kata çıkıyor. Et buldum da ben şu an etle ilgilenmiyorum. Etim bol bol var zaten. Et de hiç kullanmadık. Gelmedi çünkü. Çıkış nerede kim bilir ama... Oy. Aşağı iniyor. Aldım. Tamam. Şuralara girmemişiz galiba. Oh maşallah bu arada. Kaç kaç. Görme. Görme. Görürsem et atarım. Hı. 16 oldu. Hiç bilmediğim bir yerde şu anda. Ananı sikeyim ama. Kaç. Kaçtık tamam. Ya bu nasıl bir yaratık oğlum, bu ne ya? Buraya girmedim ama. Buldum. 3 tane kaldı. Et istemiyorum ben. Ha, şurada da açılması gereken şeyler var.
Ananı sikeyim ama hayır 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 hayır. İki tane. Bir tane daha olsa bitiyor. Bir tane daha verse oyun bitiyor. Vermiyor ama it oyun. Bir tane daha vermiyor. Et açacağım. Görürsem. Ne oluyor oğlum? Tamam. Nerede bu kim bilir ya? Allah'ım. Bir tane daha çıkmıyor. Şu anda bir tane daha vermiyor oyun bana. Burada da ben gidiyorum abi. Hadi abi bir tane daha ver. Çık bir yerden. Bir üst kat daha varmış. Bir üst kat daha varmış. Burada çıkar herhalde. Ha çıktı. Çıkış nerede birader, ben çıkışı nasıl bulacağım? Çıkışı bulma kaç demesi kolay. Çıkışı bulması var bir de. Abi ben yeniden canlandım. Kimse kusura bakmasın. Aa, zavallı köpek, bunu ona yapmak istemedim. Çok sinirliydim. Çok üzgündüm. Çok özür dilerim. Kendimi kontrol edemedim ve bedelini sen ödedin. Benim için hep buradaydın. Bu tüm bu olanların bir tür cezası mı? Sanırım bunu hak ettim. Sen suçsuzdun. Şimdi benden nefret ediyorsun ve bana musallat oldun. Bu koridorlarda gizlenip beni bekliyorsun. Saklambaç gibi ama beni bulmana izin veremem evlat. Henüz değil. Cevaplara ihtiyacım var.
Şimdi tekrar canlanmamın sebebi 20 tane toplamışız. Bir de öldüğüne tekrar toplamak istemedim. Bu bölümü de bitirmiş olduk. Sıradaki oynayacağımız bölüm bu olacak. Sonra şu. Ha lan seri burada bitiyormuş. Seri bitiyor. Cadılar Bayramı temalı modu da oynarız. Çifte belayı oynarız. Geçmişin çığlıklarını oynarız. Sonsuz modu oynamam. Uzman modunu oynamam. Aa bak bunda tasarlama varmış. Tasarlamayı da oynarız belki bir ara. Diğer ileriki bölümlerde. Şunu 2, 3, 4. 4 bölüm sonra seri bitiyor. Harbiden 4 bölüm sonra seri bitiyor. Uzman modu da bir ara oynarız belki istersek. 9 bölüm diyelim hadi. 5 bölüm diyelim. Arkadaşlarımla da arada ES atarım bu arada. Yani hikaye modunu bitirdikten sonra arkadaşlarla birlikte oynadığım videolarda da atarım tabii. ES tamamen bırakmayız. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Videomun sonuna geldik. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz de yorum yazsınız. Yorumunuza kalp atıyorum. Bazen de yorum atıyorum biliyorsunuz. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.